I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Şöyle bir abi. Herkese selam arkadaşlar. Bakalım çekiyor mu? Evet, çekiyor. <laughs> Böyle benzin alırken çekeyim dedim. Şöyle bir ileriye götüreyim de. Uh, ses nasıl ama? <laughs> Şöyle arkadaşlar, size motorun hemen şurada ufak bir incelemesini yapayım. Bakın sesini de hemen dinleteyim. Yoshimura R on bir karbon orijinal. Dostlar, bu motorun fazla incelemesine e, gerek yok. Biliyorsunuz Honda C B altı yüz elliler klasik. Motor hatasız. sekiz bin kilometrede. Ben yedi binde aldım. bin kilometre bindim dostlar. E, biliyorsunuz aldığımdan beri daha tanıtımını yapamamıştım. E, Quick Shifter var. Yoshimura egzoz var. Radyatör koruma var. Koruma demirleri var. Şöyle bir e, kafa demiri var. Ekran jelatini var. Motor oldukça kusursuz, temiz. Hatasız. Lastikleri olsun, jantları olsun falan böyle her yeri pırıl pırıl oynanmamış bir motor. Ee, neden M T yediden buna geçtim? Onu da yolda anlatayım ben size arkadaşlar. Hadi yola çıkalım birlikte. Çünkü çok merak ediyor herkes. Neden abi M T yediden buna geçtin? Bir anlat, biz de bilelim. Hani artısı mı var, bilmem nesi mi var diye. Hemen şimdi şuradan bir yola bağlanalım. Neden buna geçtiğimi anlatayım hemen arkadaşlar size. Hayat kurtaran bakışımızı yapıp <laughs> egzoz da patlıyor, quick shifter da var. Şimdi dostlar şöyle bir hemen beşe alalım. Bakın beş, altı, hemen bak hiç ellemiyorum. Quick shifter tık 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 tık. Abi böyle var ya, tıkır tıkır geçiyor. Şimdi arkadaşlar M T sıfır yediyi aldığımda hayalim demiştim. Arkadaşlar dedi ki yani hayalinden bu kadar hani erken mi vazgeçtin? Yani dostlar üç bin kilometre bindim ve bana artık e, yetersiz geldiğini düşündüğüm için dedim ki bir de M T yediye ben daha önce binmedim arkadaşlar. Ben bu motora da daha önce binmedim. M T sıfır dokuza da binmedim. Bakın altını çiziyorum. Benim arkadaşlarım da var. M T sıfır dokuzda var, bin R R'da var, hepsi var. İstersem hepsine binebilirim ama hevesim kaçmasın diye binmiyorum. Bakın M T sıfır dokuza merak ediyorum. Diyorum ki ben kendim alayım, benim olsun, öyle bineyim.
Bak o da benim arkadaşım Balcı Oto. <laughs> Onda da bin R var mesela. Adam al bin diyor, al videosunu çekti. Yok diyorum, binmek istemiyorum. Bir de emanet malın kulpu kırık olurmuş dostlar. Ben deyken bir şey olur bir şey olur yani hiç gerek yok. Onu da geçtim yani benden bir şey istemezler ama yine de yani almak istemiyorum. Bir de en büyük en önemlisi de hevesim. Şimdi dönelim konumuza. Neden M T yediyi verdim? Dostlar M T yediyi neden verdim biliyor musunuz? Yamaha'nın biliyorsunuz böyle bir e, böyle anlamsız bir e, yüksek fiyatı var. Yani R yirmi beşleri bile bugün yüz yirmi bin liraya bayiden alıp yüz elli beş bin, yüz altmış bine, yüz yetmiş bine bile alıyorlar yani. Çok garip. Yani bir motoru üstüne kırk bin lira koyup satıyorlar abi. Ben de dedim ki madem böyle, bakın dostlar şurada altı yüz arar var. Ee, o da arkadaşımın. Neyse. Neyse abi. Şimdi trafik de yoğun. Bir yandan trafik, bir yandan konuşmak da zor oluyor gerçekten. Bu işi yapmak isteyenler varsa yani ilk önce bayağı bir pratik yapsınlar derim. Ee, nerede kalmıştık? Hah, M T yediyi niye verdim? Şimdi M T yedinin piyasası gerçekten yüksek. Yani ben M T yediyi yüz elli dokuz bin liraya aldım arkadaşlar. yüz elli dokuz bin liraya aldığım bir motor bana şu an Honda C B altı yüz elli R aldırdı. Arkadaşlar Honda C B altı yüz elli R aldırdı bana. Yani neden almayayım? dört silindir, sesi güzel. Bak sese güzel dediğim, yolda açıldı. Birinci viteste yüz on yapıyor. Evet. <laughs> Adam yol veriyor, eyvallah. <laughs> Adamı gördünüz mü? Camdan bana nasıl bakın. <laughs> İşte bu yüzden dostlar, kaydırmalı debriyajı var. En önemlisi M T yedide onun eksikliğini çok hissediyordum, kaydırmalı debriyajın. Şöyle duralım. Aa, yeşil yanlı adamlar gelecek diye dedim. Bakın hemen altıya aldım ki ileride trafik çevirmesi oluyor bazen. Sıkıntı çıkmasın. M T yedi kötü bir motor değil bakın dostlar. Rüzgar sesi gelmesin, biraz daha düşüreyim hızımı. M T yedi kötü bir motor değil. İnanın sadece şunu anladım. M T yedi bana göre değil. Çok hafif olduğu için gazı açtığımda sürekli motor tekere geliyor. Sürekli motor tekere geliyor. Ben teker yapmasını seven bir insan değilim. Bu motorda öyle bir şey yok. Yani bu motor biraz daha ağır olduğu için gazı açtığınızda direkt ok gibi ileriye doğru fırlıyor dostlar.
Bu arada Honda C B altı yüz elli F ile yarış videosunu da çekeceğiz çok yakında. Emin abinin biliyorsunuz Honda C B altı yüz elli F'i var. İsterseniz dilerseniz M T sıfır yedi ile de yarıştırırım ama sonuç ortada olacaktır. Çünkü bu motor gerçekten M T sıfır yedinin canına okur arkadaşlar. M T sıfır yedi bunun stopunu bile göremez yani, o derece söyleyeyim. Bu bayağı hızlı gidiyor. Hon-, Honda C B altı yüz elli F'ten bile sekiz dokuz beygir yüksek arkadaşlar bunun beygiri. Velhasıl Showa amortisörleri olsun, kaydırmalı debriyajı olsun, T C S'si olsun, tork kontrol. Ha neyi beğenmedin dersen tork kontrolün yerini beğenmedim. Yıllardır alışılagelmiş, e, uzun kısanın yerine gitmişsin sen tork kontrol koymuşsun. Çok mu gerekliydi abi? Şuraya bir yere bir tuş yap, dörtlünün yerine yap. Oraya basalım, kapatalım. Sen selektörü niye buraya alıyorsun abi? Ekranı güzel. Yani ben motordaki her şeyi beğendim. Şöyle arkadaşlar size egzozun borularını da göstereyim. Bakın şöyle aşağı ineyim. Bakın şurada görüyor musunuz nasıl parlıyor? Geleceğimden daha parlak. Bu arada ben kıl bir insanım. Polis de yok, radar da yok. Kopuyorum. Gök gürültüsü. Yoshibira! Yeter. Fazla da riske atmayalım. Yani dediğim gibi ben arkadaşlar Ducati Monster sekiz yüz yirmi bir de alabilirdim. Triumph altı yüz altmış da alabilirdim. Yani bu fiyat klasmanındaki her motoru alabilirim ama Triumph'ı da alsam arkadaşlar üç silindir olmasına rağmen M T yediden bir farkı olmayacaktı benim için. Çünkü gitmeyecekti arkadaşlar. Bu doksan beş beygirlik bir canavar. Yani Triumph seksen bir beygir mi öyle bir şey. M T yedi de yetmiş beş beygir. İkisi aynı şey. Ducati Monster sekiz yüz yirmi bir var. O da çift silindir. Ben dört silindir istiyorum arkadaşlar. Ses bu olacak bak. Ses bu olacak. Ses. Ha belki ilerleyen zamanlarda, e, yine değiştirebilirim. M T sıfır dokuz alabilirim yani. Ya benim hani denemek istediğim bir motor M T sıfır dokuz kaldı. Onu mutlaka ve mutlaka Allah nasip kısmet ederse, yaşarsak, ölmezsek mutlaka ve mutlaka almayı düşünüyorum. Ee, önümüzdeki sene belki M T sıfır dokuza geçerim. Bir anda bir bakmışsınız C B altı yüz elli R'a elveda videosuyla sizin karşınıza çıkmışım. Ha bu arada nereye gidiyoruz? Motokamp'a gidiyoruz. Ee, tank pet alacağız. Kapalı mı? Traction kapalı.
Abi bu quick shifter var ya. Yani böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Yani bu büyük motorlarda şart. Ciddi söylüyorum şart. Çok üst düzey bir level atlatıyor insana. Ben şimdi böyle ışıklarda durmuyorum. Böyle gidiyorum ama bakın şuradan takip ediyorum. Işık yandığında tekrardan devam ediyorum dostlar. Bakın. Görüyor musunuz quick shifter bak. Bak dört, beş, altı. Hani hiç ellemenize bile gerek yok. Tıkır tıkır böyle var ya, geçtiğini bile anlamıyorsunuz. Honda C B altı yüz elli R'yi tavsiye eder miyim? Ederim. Titreşim var mı? yüz kırk ile yüz altmış arasında çok ufak bir el peklerinde var. Ayakta hiç yok. Bu arada artçıda hiç titreşim yok. Yani, e, benim yeğeni biliyorsunuz Ali'yi. altı yüz elli yedi yüz kilometre arkamdaydı. Yani bu motorla Bursa'dan aldık geldik. altı yüz elli yedi yüz kilometre arkamdaydı benim ve dayı dedi hani M T yediden daha rahat bir artçı selesi olduğunu söyledi. Ee, motoru modifiye edelim mi? Yanlarına gidon aynası takalım mı? Monokopak alalım mı beyler? Bunları siz yorumlarda dile getirirseniz ben de sizinle beraber motorumuzu, kanalımızın motorunu modifiye etmeyi düşünüyorum. Bir tane de şey almayı düşünüyorum. Mondial Extreme almayı düşünüyorum. Yorumları onu da belirtirseniz sevinirim. Şimdi biz bir motora tank ped takalım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar. Motokamp'tayız.
Straight from the underworld, coming from the underground.